Ben önce rüyamı anlatayım. Madem muhabbeti açıldı unutmadan hatırladığım kadarıyla anlatayım. Abi şu an bildiğiniz üzere ben kendi evimdeyim ama öyle bir şey gördüm ki rüyamda. Gaming House'tayım ama Gaming House burası. Yani bu evim, şu an bulunduğum ev Gaming House ve ben Gaming House'tayım. Bir takımda oynuyorum ve bu takım P U B G Mobile takımı. Ben evde bilgisayarda antrenman yapıyorum P U B G Mobile takımına. <laughs> Hayır bak işin ilginci de bu değil. Ay tüm açıkta kalmadı, hayır. Bak işin ilginci bu da değil. Bir turnuva var. Turnuva yaklaşıyor rüyada. Turnuva da çok büyük bir turnuva bu arada. Yani herhalde rüyamdaki Türkiye şampiyonası falan yani Türkiye finalleri. Kazanırsan yurt dışına gidiyorsun. Öyle bir turnuva. Ya bilgisayarda antrenman yapıyorum. Sonra diyorum ki lan ben niye bilgisayarda oynuyorum? Ben zaten P U B G Mobile oynuyorum. Bari telefondan oynayayım diyorum. Bir aydınlanma yaşıyorum o ara. Telefonu elime alıyorum. Sonra bir bakıyorum bu telefon benim değil. Bak benim telefonum bu. Tamam mı? Ben bu telefonu nerede görsem tanırım. Bir bakıyorum lan telefon farklı. Samsung mu ne? Kabı farklı diyorum. Lan burada bir tek ben yaşıyorum. Nasıl olabilir bu diyorum. Telefona bir daha bakıyorum. İçinde sadece P U B G Mobile yüklü. Başka hiçbir şey yüklü değil. Ha tamam o zaman işimi gördüm. Basıyorum. Butona bastığım an. Bak butona bastığım an uykudan uyanıyorum. Bu kadar da salak bir rüya gördüm. Buydu yani rüya. Teşekkür ederim. Yani uyandım. Yani uyandı. Bu butona bastığımda uyandım dedim ya. Uyandığımda bir baktım harbiden açıkta kalmış. Onu gördüm yani. Hani üstüm açılmış. Bilmiyorum niye açmışım ama açıkmış yani. O, o garantileyebilirim onu.
Valorant var mı?
Aha Ertuğ abi. Tam şu an girdim. Vallahi dojlarım bak var diyorsan.
I don't know, Sage
Abi sesin gelmiyor
Dojlamayacağın gibi geliyor.
or Cypher or Killjoy.
Ertuğ abi. <laughs>
Nope, sorry, can't play then.
Ertuğ abi. Chat Ertuğ abi duyuyor musunuz siz? Alo.
We need a controller, like say, uh, like uh, Killjoy or Cypher.
Oğlum vallahi gelmiyor Ertuğ abi.
Ben kendim duyuyorum kendi sesimi senin yayınından.
Alo. Chat siz duyuyor musunuz? Girmi dedi. Allah dur. Lan. Lan dojlanmıyor. Lan vallahi doj... Tamam dojladım.
Thaldrin mizaj.
Şifacı indi.
One towards city.
Buldum seni.
Helal be Berke.
Görüş kısıtlanıyor.
No.
C'de düştü.
On site, on site.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Daha bakmaya gerek yok. Lan bu ulti uzaktaymış.
C T one. Coming from A-Link.
Bir düşman kaldı.
Ult site, ult site, ult site.
Sen mi beni geçecektin?
Vallahi lan.
Um, dude, we won.
Hayır, Killjoy beni görmedi ve yani nasıl bakmazsın bilmiyorum sağına yani. Herhalde onun içinde olacağımı düşünmedi, yakınında yiyeceğim onu. Gökte ne var?
Bariyer.
Bir kalabalık.
Eğlence bitti. Biri gitti. Senin için.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Yazık oldu.
Hemen rushlayalım bu ekolar. İsteriz.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Go back.
Bana avcı derler.
Adam T P attı. Birini de vurdum.
Şok oku.
Lan! Lan Kemal oku oldu bu istemeden.
Drone gönderiliyor. Kaçış yok.
One short, one short, one short.
<laughs> Abi adamı vuruyorum, ne yapayım ya?
Ay, bir şey olmamışsa bile bir illaki bir şey olmuştur.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Wait, uh, uh, Sage, I'm flashing for you, wait.
Yakala oğlum.
You can, you can, you can, you can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan, alamadı silahı ya. Gelsene Ali, Ali gel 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 Ali gel. Ali gel. İşi biliyorsun Ali.
Gireyim altına.
Ali.
Giremiyorum abi.
Ali az daha zorlarsan.
Abi tutturamıyorum.
Ali Ali gel altıma şey yapacaksın.
Ha, altına şey yatacak şey.
Aynen yat, yat, tankın altına yattığın gibi. Dur bekle.
on beş
Şimdi gel, şimdi gel.
Geldim abi, girdim.
Tamam şimdi oldu.
O, oldu mu abi? Abi birazcık daha önden atsana.
Burası.
Zıplayarak at.
Atmayacağım, dur dur.
I play right now.
Bu.
Duvar kuruldu.
Aa.
One B, two B.
<laughs> Abi korunuyorsun bence.
Ne?
Yani hayır şey, hayır şey anlamında. E, o duvar koruyor seni hamamdan gelenlere karşı.
I got one.
I am cNed bro, you know?
Lan oğlum Türk müsün sen?
No.
<laughs> Adam diyor ki lan oğlum Türk müsün diyor da o da no diyor.
Yeni fark ettim.
Oh, he's... What?
Adam da anlamadı ha. Reyna da soruyu sordu ama anlamadı yani. No cevabı garip gelmedi adama.
Of ya.
No, Türk değilim.
Abi double door'a okun var mı acaba?
İçeri mi atayım? Nereye atayım?
İste, istediğim bir yere. Fark etmiyor.
İleriyi tarıyorum.
Attım.
Wow.
B'de düşman görüldü.
Bug'lı bu.
Ne görecekler ki?
Bazen bug oluyor böyle.
Chat kesin yanlış anlayacak.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Gödük. Dinlen artık.
Ne oluyor ya öyle?
One maybe short.
Şok oku.
Oğlum, kapkaranlık oldu.
Temizlendi. İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Dinlen artık.
Yatın oğlum aşağıya.
Good job.
Öldürüldü.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
İstersen abi. Oy, Volek'e bak. <chuckles>
Volek var da silahımız yok ki. <laughs> Dojluyordum mermileri ne güzel. <laughs>
Chat'e bakıyorum tekrardan. Sen photographer mısın? Keşke. Ama çekiyorum bir şeyler. Yani şey fotoğraf e, olarak. E, çok kötü oldu.
Herkes kendi çapında fotoğrafçı yani.
Evet, evet.
O doğru. Zamanla iyileşir yani, önemli değil. Sen de bir gün iyi çekersin.